Taze baklalı ve taze soğanlı pirinç pilavı. iki su bardağı pirinci tuzlu suda yirmi dakika bekletin ve pirinci suyu berraklaşana kadar dört beş kez yıkayın. Ve bir süzgece alıp iyice süzülmesini sağlayın. Su dolu bir kaba yarım limon sıkın. Sıktığınız limonu kabın içine atın ve bir tatlı kaşığı un ekleyin. üç yüz gram taze baklanın baş kısımlarını kesip kılçıklarını bıçak yardımıyla ayıklayın ve limonlu su dolu olan kabın içine bırakın. Temizlediğiniz baklaları halka halka kesin. yedi sekiz dal taze soğanı halka halka doğrayın. Tavayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca yarım çay bardağı zeytinyağı ve baklaları ilave edip on beş dakika ara sıra karıştırarak kavurun. Üzerine yıkadığınız pirinçleri ilave edip beş dakika daha kavurun ve üç bardak sıcak su, tavuk suyu ya da et suyu ve tuz ekleyip kapağını kapatın. Kısık ateşte pirinçler suyunu çekene kadar pişirin. Tuz, karabiber ve doğradığınız taze soğanları pişen pilavınıza ilave edip karıştırın. Taze baklalı ve taze soğanlı pilavınız servise hazırdır. Afiyet olsun.